Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evde yaptığım bilezikleri size göstereceğim. Bilezikler, anahtarlıklar ve böyle saç tokaları, bir de halhallar yaptım. Tabi bunlar azar azar. Onları göstereceğim bugün size. Bu arada öbür videomda söylemiştim. Benim bilgisayarımın kablosu arızalı olduğu için bugün telefondan çekmek zorunda kalacağım. Şimdi hemen geçelim, yani başlayalım hemen. Size göstermeye ben başlayayım. İlk başta şunları göstermek istiyorum. Şöyle. Ben bunları arkadaşlar kartondan yaptım. Bunlarla örüyorum. İplerimi falan. Tabii hepsini bunlarla örmüyorum. Bazılarını bunlarla örüyorum. Bir tanesi kare. Bir tanesi de yuvarlak. Silindir. Ortası delik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şey var. 8 tane böyle delik var geçebilecek kadar. Burada da 4, 8, 9 tane delik var. Bir tane şurada ipin geçebileceği kadar. 4 tane üstte, 4 tane altta, bir tane de ortada yuvarlak ipin geçebileceği kadar var arkadaşlar. Şimdi hemen geçelim göstermeye. Daha bundan bir iki tane de vardı. Onları getiremedim. Böyle bir kolye yaptım arkadaşlar. Şeyi şöyle. Bunların hepsini eğer çekebilirsem öbür videolarımda çekebilirim. Belki. Bazılarını. Sonra bunu saç tokası olarak yaptım. Yani saç tokası derken böyle saçınıza renk katıyor. Yani şuraya çıt çıtlı bir toka tutturuyorsunuz arkadaşlar ve bunu böyle saçınıza koyuyorsunuz. Çok güzel duruyor gerçekten. Şöyle. Saçıma yaptığımın aynısının bir farklı versiyonunu halhal olarak yaptım. Şöyle. Bu da çok beğeniyorum. Çok güzel duruyor. Sonra arkadaşlar şunları yaptıklarımı şuraya koyayım. Şöyle iki tane anahtarlık yaptım. Bir tanesi şöyle. Çok güzel duruyor gerçekten. Bir tanesi de şöyle. İkisi birbirine bağlı da şunu şöyle çıkartabilirim. Şöyle bir tanesi. Bir tanesi de şöyle. Makrome bileklik. Geri şunları takayım arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar şöyle bir tane yaptım. Bunu şu size gösterdiğim yuvarlaktan yaptım. Bu biraz kalın ip olduğu için bir de ben çok gevşek bıraktım. Böyle oldu. Sonra şöyle bir ipten şöyle bileklik yaptım. Çok güzel duruyor. Arkadaşlar bu arada ben bunların hepsini böyle makrame ipinden falan değil, böyle örgü iplerinden yaptım hepsini. Siz de yapabilirsiniz. Bunu kardeşim için yapmıştım. Bunun da böyle şeyi çok güzel. Aslında ben de takabiliyorum. Ama kardeşim için daha uygun oluyor. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle. Dediğim gibi kardeşim için yapmıştım bunu. Sonra anahtarlık göstermiştim yeşil, hatırlıyor musunuz? Şu yeşil makrame örgüsü yapmıştım. Bunun şeyi olarak yaptım bunu da. Bileziği olarak yaptım. Şöyle. Ucuna da boncuk taktım. Şöyle çok güzel duruyor. Ben bunu çok seviyorum. Arkada da bağlayacak düğmesi var. Şöyle göstereyim. Beyaz küçük bağlayacak düğmesi var. Sonra bu boyunluk. Bunu nasıl yaptım derseniz bakın bir tane de boncuğu var. Şöyle göstereyim. Şu şöyle örgüsü. Bunu da şu size gösterdiğim kare vardı. Hatırladınız mı? Dikdörtgen pardon. Bunu da bununla yaptım. Bunun da örgüsü böyle oluyor. Sonra şu da böyle bir makrame örgüsü yine. Dediğim gibi. Bu da çok güzel duruyor. Hemen bunu da takayım. Şöyle. Ay, şunlar karışmasın. Şöyle bu da çok güzel duruyor. Şöyle aynen bunu da kardeşim için yaptım. Kardeşim için olduğu için küçük duruyorlar. Hemen şöyle takayım, onu da göstereyim size. Bu da böyle. Bunu da o size gösterdiğim yine şu yuvarlaktan yaptım. Sonra yine şu var. Bunu da o size gösterdiğim yuvarlaktan yaptım. Bunu çok seviyorum. İçlerinden en sevdiğim bu diyebilirim. Çok güzel, çok zarif duruyor. Gerçekten. Bunu da yine şu yuvarlaktan yaptım. Sonra yine siyah bir boyunluk yaptım. Şöyle. Bir tane de Şöyle saç tokası yaptım arkadaşlar. Bu çok emek veren bir şey değil. Normal ipi ördüm. Örgülü olarak bunu da ucuna taktım. Böyle saçınıza takıyorsunuz. Sadece mor gözüküyor yani. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu gibi videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.